Merhaba arkadaşlar, Dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Evet. Türkiye'nin çok izlenen, Dizi tarafından tam da konuya başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sanat Türkçoğlu'nun yepyeni kararlarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Evet. Karamel yapımımızı asıl taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlar. bölümde neler yaşanacağı olarak konusunda. Tüm seyirciler sabırsızlıkla, yaman ve sevdanın sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de dizi ile ilgili beni, web yayın gelişmeler anlamında haber davranmak istiyorsanız kanalımıza abone olup Diğer videolarımıza çok katılırsınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.